Böyle bir toplantıya istişare heyeti olarak e, geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sözü ve mikrofonu yine Malatya'mızın değerli
Malatya olarak birlik ve beraberliğimizle övünmek yani tabii hakkımızdır. on bir ilden sorumlu Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi ve bölge başkanlığı görevi yapıyorum. Ve bölgemde on bir ili gezerken Malatya'mızdaki yapılanları oradan fark ediyorum. Bu konuda değerli Cumhurbaşkanımızın, vekillerimizin, belediye başkanımızın yapmış olduğu hizmetlerinden dolayı ben huzurlarınızda hepsine teşekkür ediyorum.
Bizler depremin ikinci günü binlerce aracımızı, vatandaşlarımızı güvenli bölgelere, güvenli illere tahliye etmek için Büyükşehir Belediye Başkanımızın bize vermiş olduğu destekle Malatya'da yüz yirmi bin kişiyi güvenli şehirlere taşıdık. Burada tabii ki arkamızda Büyükşehir Belediye Başkanımız, Esnaf Odaları Birlik Başkanımız olmasaydı bizler de başaramazdık. Türkiye genelinde seksen ilde halk otobüsleri altmış beş yaş vatandaşları taşımayı bıraktı, durdurdu. Ama Malatya'da bu kriz yaşanmadı. Çünkü Büyükşehir Belediye Başkanımız hem vatandaşımızın tarafını tutarak hem esnafımızın tarafını tutarak Malatya'daki vatandaşlarımızın, yolcularımızın ve esnafımızın mağdur olmasına müsaade vermedi. Bu sadece bir örneğimiz. Biz yine Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan'ın yanında olacağız. Her zaman da destek olacağız.
Sayın Başkanımız anlattı yaptığı hizmetleri. Bizler hepsine yakından şahidiz, vakıfız. Uluslararası ölçekte programların düzenlenmesine öncülük eden bir isimdir. Hatta bizatihi kendisinin emir ve talimatlarıyla kendisinin himayelerinde birçok uluslararası akademik faaliyeti de e, Büyükşehir Belediye'mizle birlikte düzenlediğimizi burada açıkça ifade etmek istiyorum. E, bu da çok önemli bir hizmet. Bu şehirde yaşayan fertler olarak, bu şehirde yaşayan insanlar olarak hepimizin üstüne düşen sorumluluk, Geleceğimizin inşası için, çocuklarımız için, torunlarımız için bu şehir yıkıldı ama biz Selahattin Gürkan Başkanımızın arkasında durmak zorundayız. İstikrar için devamlılık şarttır. Biz hepimiz Selahattin Gürkan Başkanımızın emrine amade, amadeyiz ve arkasındayız.
Malatya'mız bir deprem yaşadı. altı Şubat'ta hepimiz yaralandık, hepimiz yasa büründük. Ama değerli Büyükşehir Belediye Başkanımızın önderliğinde Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Cumhur İttifakı'nın destekleriyle kıymetli şehrimizin, Malatya'mızın yaralarını sarıp yaslarını birlikte tuttuk. Şehrin bu hale gelmesinde büyük gayret sarf eden, geceyi gündüze eş eden, Malatya için mücadele eden bir Büyükşehir Belediye Başkanımız vardı. Malatya'yı altı Şubat'tan bu yana imlek imlek dokuyarak şehrin yaralarının sarılmasında büyük gayretler sarf ettiler. Biz altı Şubat'ta birçoğumuz sığınak yeri olarak belediyemizin inşa etmiş oldukları mahalle konaklarında, belediyemizin inşa etmiş olduğu semt konaklarında, itfaiye binasında, yani tabiri caizse tüm Malatya'yı şemsiye gibi kucaklayan bir büyükşehir belediyesi vardı. Son beş yılda gerçekten bölgede, hatta ülkede çok ciddi hizmetlere Malatya şahit oldu. Sayın Başkanımızın bir sözü var ya, Anadolu'yu ana yurt yapan destan şehir Malatya. Evet, Malatya destan şehir son beş yılda gerçekten destan yazdı. Bu destanın yazılmasında büyük emekleri olan değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız Selahattin Gürkan Beyefendi'ye şahsım, temsil ettiğim Milliyetçi Hareket Partisi ve tüm Malatyalılar adına teşekkür ederken inşallah gelecek beş yılda birlikte yürüyüp Malatya'yı mazisine layık istikbale taşıyacak kadroların Selahattin Gürkan Başkanlığında kurulacağını ümit ediyor. Bu toplantının hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Malatya hepimizin Malatya'sı. Onun için Malatya'yı ayağa kaldırmak hepimizin boynunun borcu. Malatya gerçekte deprem görmüş, yıkılmış bir şey değil. Çökmüş bir şehir. Bu çökmüş şehri kim kaldıracak ayağa? Ekibiyle, konulara hakim olan bir insanın kaldırması lazım. Selahattin Başkan gerçekte ekibiyle beraber, gerçekte gece ve gündüz çalışmalarında ben kendilerine yürekten teşekkür ediyorum. Depremin üçüncü günü bütün mahalleleri, bütün ilçeleri, bütün beldeleri beraber gezdik. O kış günü. Selahattin Başkan ve ekibi inan edin kapı kapı, köy köy, mahalle mahalle gezdiler. Sayın Belediye Başkanımızın da başta olmak üzere inşallah Malatya'yı tekrar ayağa kaldıracağız.
Bu toplantılar şu süreçte altı Şubat süresinden sonra çok kıymetli oldu. Çünkü Malatya ayağa kalkması için, Malatya daha iyi günlere gelebilmesi için öncelikle bu birliktelikler şart.
Bu birlikteliklerde sıkıntılarımızı konuşacağız, eksiğimizi konuşacağız ve e, eskisi gibi yolumuza devam edeceğiz. altı Şubat depreminden sonra emek veren, öncelikle kıymetli bakanımız, değerli belediye başkanımız ve tüm S T K'lar başkanlarımız, yöneticilerimiz, hepsinin çok büyük emeği var. Bizler hukukun üstünlüğü için çaba sarf ettik, bizler adalet için çaba sarf ettik. altı Şubat'tan sonra emek harcayan herkese, gönülden memleketi için çaba sarf eden herkese sonsuz teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
Tahsin Yılmaz Beyefendi sağ olsun böyle bir toplantı icra ettiler. Kendilerine bu vesileyle teşekkür ediyorum. altı Şubat'ta büyük bir felaket geçirdik. Kıyametin provasını yaşadık. Yüzyılın felaketini yaşadık. Biz yüzyılın diyoruz ama bin yılın felaketi yaşandı. Bu şehrin ayağa kalkması lazım. Şehrin ayağa kalkmasının tek yolu birlik, beraberlik, dirlik, düzen ve dayanışmadır. Şimdi geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz Bey şehrimize teşrif ettiler. Birkaç yerleri gezdirdim. Bir Dünya Kayısı Ticaret Merkezi'ni gezdirdim. Lisanslı depoyu gösterdim. Kuzey Kuşak Yolu'nu gösterdik. Oradan da çıktık. Asfalt pülentleri ve beton santrallerinin açılışına katıldık. Sadece bunları gördüğünde dedi ki, bunu ancak Allah'ın bereket kavramıyla ifade edilebilir. Bütçeyle mütenasip bir şey değil dedi. Şimdi şehrimizde kırk yıldan beri ne konuşuluyordu? Kuzey Çevre Yolu deniliyordu. Kuşak yolları deniliyordu. Alternatif yollar deniliyordu. Kayısı pazarı deniliyordu. Kütüphanemiz yok diyorlardı. Meydanımız yok diyorlardı. Büyük parklar yok. Hep bunlar söyleniyordu. Şehrin doğusunun kanalizasyonu Bulgurlu'ya akıyor. Batısının kanalizasyonu da Meylederesine akıyor. Peki biz gelmeden önce işte vagon fabrikası yıllardan beri siyasilerin eline pelesenk olmuştu. Yine Yimpaş hakeza aynı şekilde. Malatya tarihinin toplam hizmetlerinin hepsinin istatistikleri bende vardır. İster altyapı, su, kanalizasyon, yol, yeşil alan, enerji, çevre düzenlemeleri, parklar, hizmet binaları, spor tesisleri, hangi dalla girerseniz girin, en az toplamının on katı yapıldı. Bu Cenab-ı Allah'ın mucizesi oldu. Hakikaten de yirmi senedir imar uygulamalarında ve bizim istimlaklarımızda ve kamulaştırmalarımızda bir tane mağdur olan, bir tane tazarrur olan bir tane insan var mıdır? Şu anda da Esnaf Odaları Başkanımız burada. Diğer oda başkanlarımız da burada. Bütün iş yerleri bizim belediyenin olduğu yerlerde yapılıyor değil mi? Kalaycılara yaptık, demircilere yaptık, telefonculara yaptık, tekstilcilere yaptık, kuyumculara yaptık, ayakkabıcılara yaptık, kasapçılara yaptık, balıkçılara yaptık. Hepsini yaptık.
Kolay bir hadise değil arkadaşlar. Tabii ki depremin getirdiği ağır sorunlar var, devam ediyor. Şehrin yerinden dönüşümünü de gerçekleştireceğiz Allah'ın izniyle. Bu şehir hep birlikte ayağa kalkacak. Allah bize hasbiliki, iyi niyeti, güzel niyeti nasip etsin. Memleketimizin de istikbali aydınlık olsun diyorum. İnsanlık medeniyetinin başladığı Anadolu'yu ana yurt yapan destan şehirdir. Bu şehre bundan sonra da destansı hizmetler yaparak Malatya'mızı geçmişine layık geleceğe hazırlamak dileğiyle diyorum.
Değerli arkadaşlar, bu şehir hepimizin. Hepimiz bu şehrin sahipleriyiz. Bizim bu şehri yeniden ayağa kaldırma gibi bir görevimiz ve borcumuz var. Biz öncelikle hemşerilerimize, insanımızın oturacağı evleri, ticaretini yapacağı dükkanları yapmamız lazım. Onun için harekete geçtik. Temelleri atıldı. Yerinde dönüşümleri de hızlı bir şekilde yapacağız. Bu şehri hepimizin. Dolayısıyla biz bu şehri birlikte ayağa kaldıracağız.